Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle buraya geldim. Gördüğünüz gibi şöyle çevremi göstereyim size. Burada gezerken şöyle bir tane taş buldum şöyle. Çok şeffaf, güzel. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel, şeffaf. Tabi sertlik derecesini bilmiyorum. Çünkü burası yakut bölgesi arkadaşlar. Yakutun bulunduğu bölgeler. Çok ağır. Bunu şöyle nereye bırakalım? Şöyle kalsın. Bunu giderken onu alacağım. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şeffaf, güzel. Güzel bir yakut parçası.
Bakın arkadaşlar. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Yakut parçalarını. Şuna bakın, sanki kesilmiş gibi. Çok harika bir parça. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Yakut parçaları. Evet arkadaşlar. Buralarda yakut bulabiliyoruz. Tabii ki daha güzel parçalar arıyoruz. Şu ana kadar öyle o kadar da ahım şahım güzel bir parçaya denk gelemedik. Ama bulacağız inşallah. Aramaya devam. Arkadaşlar ben şöyle şu tarafa doğru gideceğim. Buldukça sizinle paylaşırım. İyi seyirler.